Gel bir de sana salatalık bulayım. Ona toplar gel.
Aden, Aden.
Küçücük bulalım bunu.
Yakışıyordu bak hele. Ha maşallah kızıma ha.
At anne.
Alayım mı ben? Yeter o. Az mı koydun? Ha, dur. Dur şunu şöyle yapalım. Dur.
Yeter.
Sonra
Al şunu koy.
Bunlar yeter.
yeterli.
Al bunu koy. Koy. Koy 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 koy. Koy. Gitmiyor mu? Düşmüyor. Ver bana. Alayım mı ben? Çiçeği de alayım mı?
Dur. Arasını kapat.
Kapat.
Ben kapatabilir misin?
Bir ben kapatayım.
Ver ben kapatayım. Onun için azıcık.
Bir tane daha kırın yeter. Aden kırsın.
Tamam. Şu bir tane daha.
Hiç içeri, hiç içeri.
Adeniko gülümse.
Fena seçim. Beni seçmeye çalışıyor falan mı hocam?
Açamadım.
Hadi. Hadi.
Wow.